Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost. Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost.
Efendim herkese merhabalar. Yeni öğretim yılımız hayırlı uğurlu olsun. Velilerin Allah yardımcısı olsun. Bugün Anpagross Mutfak'ta çocuklarımızla birlikte efsane okula merhaba partisi yapıyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Biz çok enerjiyiz. Neler mi yapacağız? Ne yapacağız?
Kurabiye ve poğaça.
Evet.
Alkışlıyorum sizi. O zaman ilk başta ne yapıyoruz? Hijyen şartlarına uyuyoruz. Önlüklerimizi takıyoruz. Çocuklar takın bakalım. Oh, ben de hepsinin tek tek bağlıyorum. Küçük şefler mutfağa girdi. Bakalım bugün sizler için neler hazırlayacaklar. Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
Evet.
En çok neyli kurabiye seviyorsunuz?
Çilekli.
Çilekli.
Çikolatalı. Bol.
Çilekli ve çi- çilek ve çikolata bence olacak.
Çilek.
Sen?
Ve çilek.
Vallahi çileğimiz yok ama çikolatamız bol bol olacak bu tarifte. Başlıyoruz efendim. Tereyağımız, fındığımız, cevizimiz tam böyle çocukların beslenmesi için efsane bir tarif. Şeker, ondan sonra damla çikolatamız, iki adet yumurtamız, kabartma tozumuz, vanilyamız ve üzerine de pudra şekerimiz olacak. Ve tabii ki tarçın olmazsa olmazımız. Şimdi yapımına başlıyoruz çocuklar. Şimdi ben önce hamurunu yapayım, sonra hep birlikte yoğuralım. Tamam mı?
Tamam.
Sen hiç yumurta kırdın mı?
Aa.
Ben kırdım.
Ben ben ben
Ben kırmadım.
Gel bakalım.
bir kez
Ben çok kırdım.
Gel bakalım. Bir yumurtanı kır. Çık buraya. Yükseğe çık. Heh, kır bakalım. Oley, yumurtamızı kırıyor. Biraz daha vursaydın. Evet evet işte bu. Kocaman bir alkış arkadaşlarına. Koyalım buraya.
bir kez bir kez ben bir kez ben yapmıştım ama kabuklarını da içine düşürmüş.
Evet. Olabilir. İlk başlarda öyle hatalar olabilir.
Ben biliyorum.
Sonrasında şöyle şekerimizi koyuyoruz.
Bol bol.
Sonra kar- karıştırma da var.
Evet. Sonra tereyağı en sağlıklı biliyorsunuz. Katı yağ kullanmıyoruz. Tereyağı kullanıyoruz. Çocuklarımız okullarda rahatlıkla bu güzellikten beslenmelerini koyup anneler yedirebiliyor. Sonrasında efendim şöyle kabartma tozumuz, pudra şekerimiz üzerine gelecek. Vanilyamız şöyle efsane. Tabii ki mis gibi tereyağımızı kullandık efendim. Şöyle göstereyim. Tereyağımızı önden çıkarttık. Oda ısısında olması gerekiyor. Akabinde efendim tarçın kullanacağız. Hamuru yoğurduktan sonra içerisine ya da ilk başta atarsanız daha da iyi özleşmiş olacaktır. Şöyle bir parça tarçın. Bir çay kaşığı kadar yeterli. Seviyor musunuz tarçın?
Ben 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 de.
Ben de seviyorum. Süper, süper.
Ben de.
Herkes her şeyi seviyor. Sonrasında efendim damla çikolatamız var. Anpagross'un efsane ceviz fındığından da burada faydalanacağız efendim. Heh.
En çok haşlanmış yumurta.
Haşlanmış yumurta sen en çok seviyorsun.
Ben de, ben de haşlanmış yumurta. Böyle içi sulu sulu.
Evet, unumuzu açtık. Ne yapıyoruz?
Döküyoruz.
Güzelce döküyoruz. Burada un gerçekten çok önemli.
Karıştırıyoruz.
Böyle elimizle yavaş yavaş yoğuruyoruz. Bütün malzemeler oda, evet, bütün malzemeler oda ısısında olduğu için bakın hemen böyle kek hamuru kıvamına geldi.
Hamur gibi olacak.
Biz şimdi onu kurabiye hamuruna çevireceğiz ve sizin en çok sevdiğiniz içerisine parça çikolata, fındık ve ceviz koyacağız çocuklar. Şöyle.
Aa, çok kirlendi.
Sonra böyle onu yoğuruyoruz.
Sonra bunu buraya koyuyoruz. Sonra burada biraz daha bunu böyle bir toparlıyoruz.
Ben anneannemle hep yapardım böyle bunları.
Bakar mısınız? Çok güzel bir hamur oldu çocuklar. Şimdi bunun içine çukur yaptık ya. Cevizimizi koyuyoruz.
Oo,
Ben çok sevmem.
ezilmiş ceviz.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ben de sevmek istedim.
Ezilmiş cevizi ben yemem.
O zaman ben şöyle veriyorum bir tane senin ağzına. Bir tane senin ağzına. Bir tane senin ağzına. Hop, bir tane de senin ağzına. Süper. Birazcık. Efendim şimdi incecik doğradığımız cevizi önce çocuklarımıza ikram ettik. Sonrasında efendim hamurumuzun ortasına bırakıyoruz. Şimdi hamurumuzun ortasına bıraktık diye öbür malzemeleri koymayacağız değil. Hemen arkasından fındığı
Fındık.
Ben de fındıkları çok severim.
ekliyoruz. Evet efendim şimdi damla çikolatamızı koyuyoruz. Ve efendim sütlü çikolata eklemek istiyorum birazcık.
Şimdi açabilir miyim?
Çocuklarım bunu da çok seviyor. İşte aa, birazcık erimişler.
Aa.
Erimişler mi?
Evet. Hamurumuza devam ediyoruz çocuklar. Çikolatayı da koyduk. Şimdi ne yapıyoruz? O zaman böyle, böyle hepsini kapatıyoruz.
Böyle yapıyoruz. Aa, ama çıkıyor.
Olsun, iyice özleştireceğiz. Sonra hep beraber bunu yoğuracağız. Hazır mısınız?
Evet.
Şimdi bu güzel kurabiyeleri tabii ki ne yapıyoruz? Hepsini parçalara bölüp şöyle hepsine birer parça veriyorum çocuklarımla. Ne yapıyoruz? Yuvarlıyoruz. Efendim çocuklarım güzelce kurabiye hamurlarını yuvarlarken ben de hemen pişirme kağıdımı elime aldım. Biliyorsunuz bu tek parça ve çok kolay açılımı ile birlikte efsane bir pişirme kağıdı. Şöyle hemen alıyorum. Bakın çekiyorum, pat geldi. Buradan iki tepsi çıkar gibi geliyor ama bakalım birazcık büyük yapalım bence. Şöyle.
Tepsimizi alıyoruz ve pişirme kağıdımızı tepsimizin içerisine yerleştirdikten sonra böyle yapmanızı istiyorum bak. Yuvarladıktan sonra böyle parmaklarınızı sıkın. Şöyle çiğ köfte şeklinde yapacağız, tamam mı?
Çiğ köfte ben severim.
Hadi bakalım o zaman sıkalım. Böyle sıkıyoruz, bırakıyoruz. Bakayım. Evet. Efendim biz bugün Anpagross Mutfak'ta çocuklarla birlikte okula merhaba partisi hazırladık kendimize, değil mi?
Evet.
Herkes birer tane kurabiye alabilir mi eline? Tadım yapıyoruz. En keyifli kısım. Hmm. Ne olmuş Bezut? Hmm, nasıl olmuş çocuklar?
Çok güzel olmuş. Çok, Çok güzel.
Afiyet bal olsun efendim. Tarifi de yorumlara yazıyoruz. Sizler de bir beğeni bırakırsanız bu güzel çocuklarım için, bir de bol bol yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Söyleyin bakalım.
Afiyet
Afiyet
El sallayın.
olsun.
Efendim biz bugün çocuklar için Anpagross'a geldik ve birbirinden lezzetli tariflerimizi bugün Anpagross'taki miniklerimiz için hazırladık. Şimdi onlara ikram etme zamanı. Çocuklar, okula başlayanlar burada mı?
Evet.
Hangisi okula başlıyor? Oo süper, o zaman bir kurabiyeyi hak ettiniz. Prenses, yerim seni. Buyurun. Annesi al. Yakışıklım sen de al. Efendim biz dağıtmaya başladık. Buyurun. Buyurun. Prenses. Annesi. Afiyet olsun. Buyurun siz de. Afiyet olsun.
Tadı çok güzel olmuş ya.
Afiyet olsun. Al bakalım.
Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost. Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost.